Temizlik Kitabı. Müslümanlıkta ibadetler, taharetler, İslam dini Yüce Allah'a ibadetten, itaat ve teslimiyetten ibaret en kutsal bir dindir. Bu kutsal din, Yüce Allah'ı bilmek, ona ibadet ve itaatta bulunmak için insanların yaratılmış olduklarını bildirmektedir. Büyük İslam dini insanları yükseltir, insanları melekler gibi temiz bir hayata kavuşturur, insanların ruhlarını manevi duygularla aydınlatır. Bütün kainatın yüce yaratıcısına kulluk ve ibadet görevinde bulunmalarını emreder. İkramı bol olan ezeli yaratıcımızın manevi huzurunda kabul edilmek, insan için ne büyük bir nimet, ne büyük bir şereftir. İşte ibadet ve itaat, insana bu nimet ve şerefi kazandırır. Uyanık bir ruhun ferahlığı, sağlam düşünceli bir insanın kalben huzuru, gerçek bir neşeye ve bir mutluluğa kavuşması ancak Yüce Allah'a ibadet sayesinde elde edilir. İbadet ve itaat zevkinden yoksun olanlar, kendi yaratılışlarındaki hikmetten habersiz olan zavallılardır. Yüce Allah'a kulluk ve ibadette bulunmayanlar, borçlu oldukları şükür görevini terk etmiş, sonsuz ahiret hayatlarını tehlikeye düşürmüş mutsuz kimselerdir. Hiç şüphe yok ki insanların mutluluk ve selameti, gerçek varlığı, Yüce Allah'a güzel niyet ve samimi bir kalp ile ibadet ve itaat etmekle kazanılmış olur. İbadetlerin bir kısmı da temizliğe bağlıdır. Müslümanlık temizliğe büyük bir önem vermiştir. Taharet, maddi ve manevi kirlerden arınmak demektir. Bir kısım ibadetlerin şartı, başlangıcı, anahtarıdır. Temizlik bulunmadıkça bu ibadetler yerine getirilemez. Temizlik bulunmadıkça insan Yüce Allah'ın manevi huzuruna giremez. Nitekim bir hadisi şerifte temizlik imandandır buyurulmuştur. Diğer bir hadisi şerifte de namazın anahtarı temizliktir buyurulmuştur. Aynı zamanda temizlik sağlık için yararlıdır. Rızkın çoğalmasına sebep olur. Nitekim bir hadisi şerifte temizliğe devam et ki rızkına genişlik verilsin buyurulmuştur. Sonuç, ehliyet ve yetki sahibi olan her insan bir takım ibadetlerle, temizliklerle din bakımından görevlidir. Bazı şeyleri yapmakla ve bazı şeyleri yapmamakla sorumlu tutulmuştur. Bunlara dair ilmihalimizde yeterince bilgi verilecektir. Ancak din kitaplarında, yazışmalarda ve konuşmalarda çokça tekrarlanan bazı deyimler vardır ki, önce bunların anlamlarını bilmek gerekir. Bunun için önce bunların lügat ve terim manalarını yazacağız. Bir kısım dini deyimler.
İbadet, lügatta kullukta bulunmak demektir. Şeriat teriminde iyi niyete bağlı olarak yapılmasında sevap bulunan her iştir. Yüce Allah'a saygı ve itaat için yapılır. Namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Taat, emri benimseyip yerine getirmek demektir. Buna itaat denir. Şeriatta itaat ise yapılmasından dolayı sevap kazanılan herhangi bir iştir. Gerek niyet bulunsun, gerek bulunmasın. Kur'an-ı Kerim'i okumak gibi. Kurbet, yakınlık demektir. Şeriatta ise Yüce Allah'a manevi olarak yakınlığa sebep olan herhangi güzel bir iştir. Sadakalar ve nafile kılınan namazlar gibi. Niyet, kasıt manasındadır ki kalbin bir şeyi yapmaya yönelmesi demektir. Şeriatta ise yapılan bir görevle Yüce Allah'a ibadette bulunmayı ve ona manevi bakımdan yaklaşmayı kastetmektir. Bir işin ibadet olabilmesi için böyle bir niyete ihtiyaç vardır. Örnek, biz namazlarımızı yalnız Yüce Allah'ın emrine uymak için, O'nun rızasını kazanmak için kılarız. İşte bu, namaz hakkında bir niyettir. Yoksa başkalarına göstermek veya vücut sağlığı için namaz şeklinde yapılacak olan hareketler Allah rızasını taşımadığı için ibadet sayılmaz. Allah rızası niyetine bağlı bulunan temizlik gibi bir abdest de bir ibadettir. Teklif, bir kimseye zorluk veren bir şeyi emretmek ve ona yüklemek demektir. Şeriatta ise İslam dininin ehliyet ve yetkiye sahip olan insanlara bir takım şeyler yapmalarını ve bir takım şeyleri yapmamalarını emredip yüklemesidir. Bunlarla din yönünden görevlenmiş olan bir insana da mükellef yani yükümlü denir. Çoğulu mükellefindir. İnsanlar yetki ve kudretleri nispetinde mükellef yükümlü olurlar. Aklı bulunan ve bülûğ çağına ermiş olan kimsenin ehliyeti tam olacağından yükümlülüğü de öylece tam olur. Akıl, ruhun bir kuvvetidir ki insan onunla bilgi sahibi olur. İyi ile kötüyü ayırır ve eşyanın gerçek hallerini onunla anlar. Diğer bir tarife göre akıl, ruhsal bir nurdur ki insana gideceği yolu aydınlatır. İnsana hak ve gerçeği bildirir. Bu ruhsal kuvvete sahip olana akıllı kimse denir. Bundan yoksun olana da mecnun, deli denir. Bülûğ, belli bir çağa yetişmek ve belli bir takım vasıflara sahip olmak demektir. Belli bir yaşta bulunan ve belli vasıflara sahip olan kimseye baliğ ve baliğa denir.
Şöyle ki, uykuda gördüğü bir rüyadan dolayı üzerine gusletmek gereken ihtilam olan bir erkek balidir. Evlendiği takdirde çocuk yapabilecek genç bir erkek de balidir. Bali veya baliğa olma yaşının başlangıcı erkek çocuklar için tam on iki, kız çocuklar için de tam dokuz yaştır. Bu yaşların sonu da her ikisinde tam on beş yaştır. Böyle on beş yaşını bitirmiş olduğu halde kendisinde ihtilam gibi bülû eseri belirmeyen kimse hükmen bali sayılır. Hüküm, karar, bir şeyin sonucu olma, bir sonucu gerektirme, etki, emretme manalarında kullanılır. Din deyiminde ise bir şeyin üzerine düşen eser demektir. Yükümlülerin, mükelleflerin işleriyle ilgili olan dine ait hükümlerden her birine şer'i hüküm, çoğuluna da ahkâm-ı şer'iye, şer'i hükümler denilir. Örnek, zekat farzdır, hırsızlık haramdır denilmesi birer şer'i hükümdür. Ef'ali mükellefin, yükümlülerin işleri, mükellef insanların yaptıkları işlerdir ki, farz, vacip, sünnet, müstehap, helal, mübah, mekruh, haram, sahih, fasit, batıl gibi kısımlara ayrılır. Farz, yapılması din yönünden kesin şekilde gerekli olan herhangi bir görevdir. Farz, kat'i ve zanni diye ikiye ayrıldığı gibi, farz-ı ayın ve farz-ı kifaye olarak da kısımlara ayrılır. Farz-ı kat'i, kesin farz. Kesin olarak şer'i bir delil ya Kur'an'ın açık bir ayeti yahut Peygamberimizin sağlam bir hadisiyle yapılması emredilen ve istenen görevdir. Namaz ve zekat gibi. Farz-ı zanni, müçtehitlerce kesin sayılan delile yakın bir derecede kuvvetli görülen ve böylece zanni bir delil ile sabit olan görevdir. Amel bakımından kesin farz kuvvetinde bulunur. Buna farz-ı ameli, amel bakımından farz da denir. Aynı zamanda böyle bir farza delilinin zanni olmasından dolayı vacip adı da verilir. Buna göre farz-ı ameli, farz kısımlarının zayıfı, vacip kısımlarının da kuvvetlisi bulunmuş olur. Nitekim abdest almakta başa mutlak olarak meshetmek kesin bir farzdır. Fakat başın dörtte biri kadarını meshetmek ise ameli bir farzdır. Farz-ı ayn, yükümlü, mükellef olan herkesin yapmak zorunda olduğu farzdır. Beş vakitte kılınan namazlar gibi. Farz-ı kifaye, yükümlülerden bazılarının yapmalarıyla diğerlerinden düşen ibadetlerdir. Cenaze namazı gibi. Farzların yapılmasında büyük sevaplar vardır. Özürsüz olarak yapılmamaları da Allah'ın azabını gerektirir. Kifaye olan farzı, Müslümanların bir kısmı yapmadığı takdirde bundan haberi olan ve bunu yapmaya gücü yeten bütün Müslümanlar Allah katında sorumlu olup günah işlemiş bulunurlar. Kesin olan farzı inkar etmek küfür olur. Ameli olan bir farzı inkar bidattır, günahı gerektirir. Bütün bunlar farzların hükmüdür. Farzın çoğulu feraizdir.
Vacip, dinimizde yapılması kesinlik derecesinde bir delil ile sabit olmayan ve yine kuvvetli bir delil ile sabit görülen şeydir. Vitir ve bayram namazları gibi. Vaciplerin yapılmasında sevap vardır. Terk edilmeleri de azabı gerektirir. Vacibin inkar edilmesi bidattır ve günahtır. Bunlar vaciplerin hükmüdür. Vecibe sözü bazen farz yerinde ve bazen de vacip yerinde kullanılır. Çoğulu vecaiptir. Sünnet. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farz olmayarak yaptığı işlerdir. Müekket sünnet ve gayri müekket sünnet kısımlarına ayrılır. Sünnet-i şerifin bir manası da kitabın başlangıç bölümünde geçmişti. Sünnetin çoğulu sünendir. Sünnet-i müekkede, müekket kuvvetli sünnet. Peygamber Efendimizin devam edip de pek az yapmadıkları ibadetlerdir. Sabah, öğle ve akşam namazlarının sünnetleri gibi. İslam dininde önemle benimsenen ezan, ikamet ve cemaate devam gibi sünnetlere süneni hüda denir. Bunlar da birer müekket sünnettir. Gayri müekket sünnet. Peygamber Efendimizin ibadet maksadı ile bazen yapmış oldukları şeylerdir. Yatsı ve ikindi namazlarının ilk sünnetleri gibi. Peygamber Efendimizin yiyip içmeleri, giyinip kuşanmaları, oturup kalkmaları gibi kendi öz hallerine ait işlere de süneni zevait adı verilmiştir. Bunlar da birer gayri müekket sünnet demektir. Müekket sünnetlerle sünnet-i hüda adı verilen sünnetlerin yapılmasında sevap vardır. Kasten terk edilmelerinde azap yoksa da ayıplama vardır. Gayri müekketle zevait sünnetlerin yapılması çok güzeldir. Sevgili Peygamberimize uymanın bir nişanı olduğundan bunları yapmak sevaba ve Peygamberimizin şefaatine kavuşmaya bir yoldur. Bunların yapılmaması azarlanmayı gerektirmez. İşte bunlar sünnetlerin hükümleridir. Ashab-ı kiramın hal ve tutumlarına, onların izledikleri zühd ve takva yollarına da biz Hanefilerce sünnet denir. Müstehap, lügat manası, sevilmiş şey demektir. Din deyiminde Peygamber Efendimizin bazen yaptıkları ve bazen da terk ettikleri ibadettir. Kuşluk namazı gibi. Bu bir nevi müekket olmayan sünnettir. Peygamber Efendimiz müstehap denilen bazı şeyleri sevmiş ve benimsemiştir. İlk devrin değerli müminleri de bunları seve seve yapmışlar ve bunların yapılmasını din kardeşlerine öğütlemişlerdir.
Müstehap olan şeylere mendup, fazilet, nafile, tatavvu, edep adı da verilir. Şöyle ki, müstehap olan şeye sevabı çok olup yapılması istendiğinden ötürü mendup ve fazilet denilir. Farz ve vacip üzerine ilave olarak yapıldığı için de ona nafile denilir. Kesin bir emre dayanmaksızın sadece bir sevap isteği ile yapıldığı için ona tatavvu adı verilir. Güzel ve övgüye değer bir iş olduğu için de ona edep denmiştir. Bunun çoğulu adaptır. Edep üzerinde bilgi için bu eserin ahlak bölümüne müracaat edilsin. Müstehap olan şeyin yapılmasında sevap vardır. Terk edilmesinde azarlama ve ayıplama olmadığı gibi tenzih yoluyla de kerahet yoktur. Bunlar da müstehapların hükümleridir. Şafii ve Hanbeli mezheplerinin fıkıh alimlerine göre sünnetler, müstehablar ve mendublar birdir. Herhangi bir sünnete müstehap yahut mendup da denir. Helal, dinde caiz görülen herhangi bir şeydir. Yapılmasından ve kullanılmasından dolayı ayıplama gerekmez. Helalin her çeşit lekeden arınmış olan saf ve tertemiz kısmına tib ve tayyip denir. Mübah, yapılması ve yapılmaması dinde caiz görülen şeydir. Ne yapılmasında ne de yapılmamasında günah vardır. Helal olan bir yemeği yahut meyveyi yiyip yememek gibi. Mekruh, lügatta sevilmeyen ve hoş görülmeyen şey demektir. Din deyiminde yasaklığı sabit olmakla beraber ona aykırı olarak da bir delil veya işaret görülen şeydir. Yapılması doğru olmayıp yapılmaması iyi olan bir iştir. Kerahet. Bir şeyi fena görmek, ona razı olmamak demektir. Kerahet iki kısma ayrılır. Keraheti tahrimiye ki harama yakın olan mekruhtur. Keraheti tenzihiye ki helala yakın olan kerahettir. Bu tarif İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göredir. İmam Muhammed'e göre tahrimen mekruh olan bir şey haramdan sayılır. Haram gibi ahiret azabını gerektirir. Tenzihen mekruh olan bir şey ise ittifakla helala yakındır. Böyle bir kerahetin yapılması azabı gerektirmez. Ancak yapılmaması sevap kazandırır. Fıkıh kitaplarında bir kayda bağlanmaksızın mutlak olarak kerahet sözü anılınca bundan genellikle tahrimen kerahet kastedilir. İleride görülecektir. Haram. Bir şeyin yapılması, kullanılması, yiyilip içilmesinin İslam dininde kesin bir delille yasaklanmış olmasıdır. Bu da haram liyaynihi ve haram ligayrihi kısımlarına ayrılır.
Liaynihi haram. Aslı itibariyle herkes için haram olan şeydir. Şarap, akan kan ve laşe gibi. Ligayrihi haram. Aslında helal olup başkasının hakkından dolayı haram olan şeydir. Şeriat çerçevesinde sahibinin izni olmadıkça o şeyden başkaları faydalanamaz. Başkasına ait kıymetli bir malı veya yemeği izinsiz almak gibi. Haram olan şeylere muharremat denir. Haramın yapılmamasından sevap kazanılır. Yapılması ise azabı gerektirir. Haram olduğu ittifakla kesin şekilde sabit olan bir şeyi helal saymak insanı imandan çıkarır. Sahih, rükün ve şartlarını toplayan herhangi bir ibadet veya işlemdir. Farz ve vaciplerini gözeterek kılınan bir namazın sahih olması gibi. Caiz, dince yapılması yasak sayılmayan şey demektir. Bazen sahih yerinde, bazen de mübah yerinde kullanılır. Bazı işlemler dünya ahkamı bakımından sahih olduğu halde ahiret ahkamı bakımından caiz olmaz. Cuma namazını kılmakla yükümlü olan bir kimsenin cuma ezanı okunurken yaptığı alışveriş muamelesi gibi. Böyle bir muamele sahihtir ve geçerlidir. Fakat manevi sorumluluğu gerektirdiği için caiz değildir. Fasit, kendi başına sahih ve meşru iken gayri meşru bir şeye yakınlığı sebebiyle meşru olmaktan çıkan şeydir. İbadet konusunda fasit ile batıl aynı hükümdedir. Meşru olan biri işi bozan, hükümsüz kılan şeye de müfsit denir. Kasten yapılması azaba sebep ise der yanılarak yapılması azabı gerektirmez. Namaz içinde gülmek gibi. Gülmek aslında sahih olan namazı bozar. Batıl, rükünlerini veya şartlarını büsbütün veya kısmen kendisinde toplamayan herhangi bir ibadet ve muameledir. Bir özür bulunmaksızın abdestsiz kılınan namaz gibi. Taharet, lügat manası temizlik ve nezafet demektir. Din deyiminde taharet, pislik ve necasetten arınmış olmak veya hades, abdestsizlik denilen şer'i bir engelin kalkması halidir. Temiz olan şeye tahir, temizleyici şeye de tahur veya mutahhir denir. Temizleme işine de tathir denir. Taharetler kübra, büyük ve suğra, küçük diye ikiye ayrılır. Tahareti suğra, küçük temizlik, abdestsizlik denilen hali gidermek için yapılan temizliktir. Abdest almak gibi. Tahareti kübra, büyük temizlik, cünüblük ile hayız ve nifas denilen hallerden çıkmak için yapılan yıkanmadır ki ağza ve burna su vermek şartıyla bütün vücut yıkanır. Buna gusül, iğtisal, boy abdesti de denilir. Hades, Bazı ibadetlerin yapılmasına şer'an engel olan ve hükmen necaset sayılan bir haldir. Hadesi asgar, küçük hades ve hadesi ekber, büyük hades kısımlarına ayrılır. Hadesi asgar, küçük hades, yalnız abdest, tahareti suğra ile giderilen haldir. İdrar yapmak vücudun herhangi bir yerinden kan çıkmak sebebiyle gelen abdestsizlik hali gibi. Hadesi ekber, büyük hades, ağız ve burun dahil bütün vücudun yıkanması, büyük temizlik ile giderilen taharetsizlik halidir. Bu halde cünüblükten, hayız ve nifas denilen hallerden meydana gelir. Bunların ayrıntılı olarak açıklamaları ileride gelecektir. Habes, maddeten temiz ve pak olmayan herhangi bir şeydir. Buna necis, gerçek necaset, pislik de denir. Şöyle ki, aslen veya geçici olarak temiz bulunmayan bir şeye necis ve necaset denir. Bunun çoğulu encastır. Örnek, sidik aslen necis olduğu gibi bulaştığı bir elbise de necis, pis ve murdardır. Aslen murdar olan şeye neces de denir. Hakiki necasetler, namazda bağışlanan miktarlarına göre necaseti hafife ve necaseti galiza, mugallaze kısımlarına ayrıldığı gibi, akıcı olup olmamaları bakımından da mayi ve camit kısımlarına ve görülüp görülmemeleri bakımından da necaseti mer'iye ve necaseti gayri mer'iye kısımlarına ayrılır. Necaseti hafife, pis olduğu konusunda şer'i delil olmakla beraber aksine bir görüş de bulunan şeydir. Bu tür necasetler bir delile göre murdar görülmekte ise de diğer bir delile göre murdar sayılmazlar. Eti yenen hayvanların sidikleri gibi necaseti galiza, pisliği hakkında şer'i bir delil olup aksine başka bir delil bulunmayan şeydir. İnsan ve hayvan tersleri gibi. Necaseti mer'iye, yoğunluğu olan veya kuruduktan sonra görülebilen herhangi pis bir maddedir. Akan kanlar gibi. Necaseti gayri mer'iye, donup kalmayan veya bulaştığı yerde kuruduktan sonra görülmeyen herhangi pis bir maddedir. Sidik gibi. Sonuç, gerek hakikaten gerekse hükmen temiz sayılmayan şeyler, bazı ibadetlerin yapılmasına engeldir. Bunları belli bir usul ile temizlemek gerekir. Temizlik için en çok kullanılan şey sudur. Bunun için hangi şeylerin temiz olup olmadığını ve temiz olmayanların nasıl temizleneceğini bilmek her Müslüman için şarttır.
Bu konular üzerinde din ölçüleri bakımından bilgi verilecektir. Suların kısımları. Sular şeran iki kısımdır. Biri mutlak sulardır ki su denilince bu tür su anlaşılır. Bunlar yaratılışlarındaki vasıf üzerinde duran sulardır. Yağmur suyu, kar suyu, deniz suyu, kuyu suyu, göze ve pınar suları gibi. Bunların her birine mutlak su denir. Diğer kısım sulara mukayyet sular denir. Yabancı bir maddenin mutlak sulara karışmasıyla asıl vasıflarından çıkan ve özel bir isim alan sulardır. Gül suları, çiçek suları, üzüm, asma ve et suları gibi. Bunların her birine mukayyet su denir. Mukayyet sular asli ve gayri asli diye iki kısma ayrılırlar. Aslen mukayyet olanlar kavun, karpuz, asma, gül suları ve benzerleridir. Gayri asli olan mukayyet sular aslında mutlak su iken yabancı bir maddenin karışmasıyla meydana gelen sulardır. Bir su içine yaprakların düşmesi, o yaprakların çürüyerek suyun incelik ve akıcılığını, renk ve kokusunu değiştirmesiyle bozulan sulardır. İçinde nohut ve mercimek gibi temiz bir şeyin pişmesiyle incelik ve akıcılığını kaybeden bir su da mukayyet su sayılır. Yine üç vasıftan, renk, tat ve kokudan birini veya ikisini değiştirecek şekilde mutlak suya mukayyedin karışmasıyla su mukayyed olur. Dahidir. Şöyle ki, bir mutlak suya süt gibi renk ve tattan ibaret iki vasfı olan bir içecek madde yahut karpuz suyu gibi yalnız bir tat vasfı bulunan bir sıvı karışıp kendisinde bu vasıflardan yalnız biri meydana çıksa veya sirke gibi üç vasıflı, tat, renk, koku, bir sıvı karışıp da bu vasıflardan ikisi mutlak suda belirse artık o su mukayyed olur. Mutlak olan su yosun tutarak veya bekleyerek renk ve kokusu değişirse yahut içine tadını değiştirmeyecek miktarda sabun, zaferan, toprak ve yaprak gibi temiz ve katı şeyler düşerse yahut içinde mısır ve nohut gibi şeyler ıslatılmış olursa mutlak su olmaktan çıkmaz. Bu durumda incelik ve akıcılığını değiştirmemek şartıyla üç vasfı bozulmuş olsa bile mutlak su hükmünden çıkmaz. Ancak suyun tabiatı olan incelik ve akıcılık halinin değişmesiyle mukayyed olur. Mutlak suların nevileri ve hükümleri. Mutlak sular, tahir ve mutahhir, temiz ve temizleyici olup olmamaları bakımından beş kısımdır. bir. Temiz ve temizleyici olan ve kerahetten beri bulunan sulardır. Üç vasfı, rengi, tadı, kokusu bozulmamış ve kendisinde keraheti gerektiren bir şey bulunmamış olan herhangi mutlak bir su bu kısma girer. Bu su hem içilir, hem yemeklerde kullanılır, hem de onunla her türlü temizlik yapılabilir.
iki. Temiz ve temizleyici olmakla beraber mekruh olan sulardır. Ev kedisi gibi evcil bir hayvanın yahut çaylak ve doğan gibi yırtıcı bir kuşun yahut evlerden eksik olmayan fare gibi hayvanların içmiş oldukları sular bu kısımdandır. Başka bir su varken böyle suları içmek, yemekte ve temizlikte kullanmak tenzihen mekruhtur. üç. Temiz olduğu halde temizleyici olmayan sular, bunlar bir hadesi, hükmî necaset olan abdestsizliği gidermek için insanın bedeninde ibadet maksadıyla kullanılan sulardır. Böyle abdest ve gusül için kullanılmış olan sulara mai müstamel, kullanılmış su denir. Örnek, abdesti olmayan bir Müslümanın bütün abdest azalarında veya bir kısmında kullanıp biriktirdiği yahut cünüp bir Müslümanın bütün bedeninde kullanmış olduğu su bu kısımdandır. Abdesti olan bir Müslümanın abdest almış olduğu yerden başka bir yerde sevap niyetiyle abdest alması yahut bir ibadet yaptıktan sonra aynı yerde tekrar abdest alması suretiyle toplanan sular da böyledir. Yine yemeklerden önce ve sonra Peygamberimizin sünnetine uymak maksadıyla el yıkamakta kullanılmış olan sular da böyledir. İşte bu şekilde kullanılmış sular her ne kadar temiz iseler ve maddi pislikleri giderirlerse de abdestsizlik gibi hükmen necasetleri gideremezler. Bu sularla abdest alınmaz ve gusledilmez. Kullanılmış böyle suların temiz olup temizleyici olmamaları İmam Muhammed'e göredir. Fetva da buna göredir. Fakat İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre bu sular temiz değildir, pis sayılırlar. İmam Malik ve İmam Şafii'den nakledilen bir görüşe göre bu kullanılmış sular hem temiz hem de temizleyicidir. Ancak ikinci defa kullanılmaları mekruhtur. dört. Bunlar temiz olmayan sulardır. İçine pislik düştüğü kesin olarak bilinen yahut fazla bir zanla bilinen az miktardaki sulardır. Böyle sular pis hükmündedir. Ancak büyük su hükmünde olan kuyu ve havuz gibi sulara pislik düşünce, o suyun üç vasfından birini, tat, renk veya kokusunu değiştirirse o zaman bu büyük su da pis olur. Aksi halde büyük sulara necaset düşmekle vasıflarından birini kaybetmedikçe pis olmazlar. Akar halde olan sular da böyledir. Böylece büyük sularla akar halde olan sular aynı hükmü taşımış oluyorlar. Durgun olup akar halde bulunmayan suların kare şeklinde bulunmaları halinde yüz ölçümünün yüz arşını bulmasıyla ve daire halinde olanların çevresi otuz altı arşını bulmasıyla bunlar büyük su sayılırlar. Bu ölçüden az olanlar da küçük su hükmündedir. Akar halde olan sulara gelince bunlar az olsun, çok olsun büyük sular, büyük havuzlar hükmündedir. Böyle bir akar su içine düşen bir pislikle suyun üç vasfından biri değişip bozulmadıkça bu su temizdir ve temizleyicidir.
Bunların derinliğine bakılmaz. Avuç ile alınan sudan dolayı suyun dibinin açılmaması büyük su olmak bakımından yeterlidir. Bir suyun da akıcı sayılabilmesi için en az bir saman çöpünü götürmesi lazımdır. beş. Şüpheli, meşkuk sular, bunlar merkeplerin ve katırların artığı su olan sulardır. Böyle bir su temiz ise de abdestsizliği, hades denilen hükmü necaseti gidermeye yeterli olup olmadığı şüphelidir. İleride bu konuda bilgi verilecektir. Bir kimsenin abdesti varken sadece serinlemek için yahut başkasına abdest alınışını öğretmek için abdest aldığı su hem temizdir hem de temizleyicidir. Yine bir kimse abdest aldıktan sonra aynı mecliste daha abdesti bozulmadan ve o abdestle bir ibadet yapmadan tekrar abdest alırsa biriken su temizdir, temizleyicidir. İçinde temiz bir kabın veya temiz bir çamaşırın yıkandığı su da böyledir. Çünkü bu sularla ne maddi ne de hükmî bir temizlik yapılmıştır. Ancak böyle kullanılmış sulardan insan tiksinir. Sağlık bakımından da zararlı olmaları düşünülür. Zaruret olmadıkça bu gibi sular içilmez, yemeklerde kullanılmaz. Bunlarla abdest ve boy abdesti alınmaz. Bir mutlak tabii suya kullanılmış müstamel su karıştığı zaman bakılır. Eğer asıl temiz su, karışan müstamel sudan iki kat fazla ise onunla hükmî necaset, abdestsizlik giderilebilir. Durum aksine olursa karıştırılan müstamel, kullanılmış su asıl temiz sudan iki kat fazla olursa onunla abdestsizlik, hades giderilemez, gusül yapılamaz. Her iki suyun miktarı eşit olduğu zaman ihtiyat olarak hüküm aynıdır.